Şimdi vicdan, etik, merhamet, spiritüelitenin insan hayatı ve toplumdaki yeri üzerine düşünüyoruz. Merhametin, maneviyatın ne olduğunu, nereden geldiğini ve neden insanlık için bu kadar önemli olduğunu düşünüyoruz. Bir teorimden bahsetmek istiyorum. Şimdi buna şöyle bir soruyla başlayalım. İnsan dediğin nedir? Nasıl gelişir? Evet, anne karnında bebek tamamıyla güvende olduğu, annesiyle bir bütün oluşturduğu, benlik gibi bir bilincinin olmadığı dokuz ay geçiriyor. Full güven, full iletişim, full kokun bir ortamdan bahsediyoruz. Çocuğun ihtiyaçları anında karşılanıyor. Göbek bağından gereken her şey geliyor. Geçmiş, gelecek gibi bir kavram yok. Geleceğe dair bir endişe, geçmişten bir kırgınlık, yorgunluk yok. Ve de ben diye bir konsept, algı yok. Sonra dünyaya geliyor ve ilk yıllar tamamıyla annenin koruması altında olduğu, ihtiyaçlarının karşılandığı uzun bir dönem geçiriyor. Bu arada gelişim süresince çocukta annesinden bağımsız bir varlık olduğu bilinci çok çok yavaş gelişir. Öyle hop diye ben bir insanım, bu da benim vücudum, can benim canım moduna girmez çocuk. Şimdi bu bahsettiğim şartlarda gelişen bilişsel sisteme yakından bakalım. Bildiğimiz gibi bilişsel sistem maruz kaldığı veriler, deneyim doğrultusunda kendisini geliştiriyor. Ve bu sonraki deneyimlerin algılanması, belirlenmesinde merkezi bir yere sahip. Esasında bu maruz kalınan veriler bir interface'in oluşmasını sağlıyor. Bakın bilişsel bilimlerde bir laf vardır. Beyine ne verirsen gelecekte ondan ister diye. Geçmiş adımlar gelecekteki algı ve kararları belirlerler. Dolayısıyla çocuk anne karnında başlayarak hayatının ilk yıllarında etrafla bütün olduğu, huzur, sevgi, şefkat dolu bir ortamda büyüyor. Düşünsenize anne karnı dönemiyle en az üç yıl çocuk inanılmaz yoğun bir şekilde annesinin merhameti altında yaşıyor. Benlik bilinci yok, kaygı yok, destek, yardım, şefkat ile sarmalanmış durumda, sonsuzluk içinde anı yaşıyor ve hissediyor bebek. Hayatının ilk dönemini böyle duygular ve deneyimlerle geçiren, bütün deneyimlerini bu bilişsel sistem üzerine kuran bireyin hayatı boyunca böyle duygular ile visceral, derinden bir ilişki kuruyor olması matematiksel bir sonuçtur. Küçük parantez, insanoğlunun bipediye geçmesiyle annenin darlaşan pelvisi yüzünden bebeğin doğması gereken zamandan çok daha erken doğduğu teorisinde hesabımıza katalım. Normalde anne karnındaki muazzam gelişim döneminde sahip olduğu beyin plastisitesini dışarıda deneyimliyor olması sayesinde anne sevgisini beş duyusu ile deneyimlemesinin beyin ve vücut gelişimindeki rolünü bir düşünün. Böyle bir ortamda büyümüş, gelişmiş bir canlının merhamet, yardım, şefkat, sevgi, güven gibi konular ile arasında çılgın, neredeyse metafizik diye betimlenecek derecede bir bağ oluyor olması çok normal. Şimdi spiritüel, dini, ezoterik olarak inançların getirdiği hayat disiplinini doğru uygulayanlar, dualarını, meditasyonlarını doğru yapmayı bilenler neden bahsettiğimi çok çok iyi anladılar. İnsanların spiritüel, dini, ezoterik deneyimlere dair en temel ortak noktaları bunlar. Dini inancı ne olursa olsun nedir manevi olarak yükselmiş bireyin hissettiği duygular? Ben diye bir şey yok. Hepimiz birbirimize bağlıyız, evrene bağlıyız, koruması ve gözetimi altındayız. Çok büyük bir sevgi potansiyeli var.
Yetişkin hayatlarında huzuru bulmak isteyenlerin, kendini bulmak isteyenlerin bahsettiğimiz beyin ve vücut evrimleri sonucunda maneviyat kelimesini ve konseptini yaratmış olmaları çok normal. İnsanın gözünü kapatıp parazit düşünceleri kafasından çıkardığı, dünyadan kendini soyutladığı zaman baş başa kaldığı bilişsel sistemin ona böyle hisler yaşatıyor olması son derece fizyolojik, mantıklı bir sonuç. Şimdi gelin çocuğun anne ile yaşadığı deneyim üzerine düşünmeye devam edelim. Anne karnı döneminde, sonra bebeklik döneminde çocuktan hiçbir şey beklenmiyor. Ama yaşı ilerledikçe sorumluluklar artıyor. Dolayısıyla annesi ona hayatı öğretmek zorunda. Yani anne sevgisi çocuğa ihtiyacı olan bağımsızlığı vermek için küçük antrenmanlar, sınavlar, dersler yaratıyor. Çocuk bir sevgi bavulunun topunun içinde yavaş yavaş yapması gereken sorumlulukları ile karşılaşıyor. Yanlış yapınca annesi yanlış yaptığını hissettiriyor, doğru yapınca olumlayarak devamının gelmesini sağlıyor. Ve bu doğru adımlar sayesinde annesinin onayını, sevgisini daha da hissediyor çocuk. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Ama işte din dediğim böyle bir şey. Seni doğru davranmaya motive ediyor ama iyi de olsan kötü de olsan yine Allah'ın bir kulusun. Her zaman da Tanrı sana kollarını açacaktır diyor. Dolayısıyla yetişkin olan insanın birinin gözetimi altında düzgün davrandığı takdirde kendini daha seçilmiş ve güvende hissettiği, evrenle bir olduğu, sevgi dolu bir ilişki arayışında olması kadar normal bir şey olamaz. Ve de dinlerin bireye sunduğu hak ve sorumluluklar, verdiği güven ve doğru yola yönlendirme şekli annenin çocukla ilk dönemde kurduğu ilişkiye çok benziyor. Tanrı insanı varoluşu boyunca aynı annenin bebeğini sahiplendiği gibi sahiplenir ve insan bu hissiyat sayesinde daha huzurlu olur. Meditasyon ya da dua anında hissettiklerimiz, hissetmeye çalıştıklarımız aslında anne karnına, anne şefkatine dönüş gibi bir şey. Kendimizi güvende hissettiğimiz, korkularımızın buharlaştığı, benlik duygumuzu kaybettiğimiz, evrenle bir olduğumuz bir andır meditasyon, dua, ibadet anı. Anne karnında bebeğin vücudunun muazzam şekilde geliştiği, plastisitenin tavan olduğu dönemi tekrar hatırlama, belki de insanların hayatlarını tekrar yaratma konusundaki ümit ve potansiyellerini de arttırıyor. İnsan anne karnındaki bebeğin kendini iyileştirme ve beyin frekansına ulaştığı zaman belki de gerçekten süper güçlere sahip olabiliyor. Dolayısıyla insan kendini o değerler içinde, o değerleri var ederek iyi hissediyor, hayata daha çok güveniyor. Kesin olan bir şey var. Spiritüelite, din dediğimiz şey aslında bizim memeli insanlar olarak bilişsel sistemimizin geliştiği ortamın mantıklı bir devamı. Hatta bakın hayvanlar aleminde merhamet duygusu, yardım sadece memelilerde yok, kuşlarda da var. Balık kurtaran kuş, arkadaşını koruyan karga, böyle bir sürü video dönüyor. Şimdiye kadar söylediklerimiz doğrultusunda iki saniye düşünün, anlayacaksınız neden bazı kuşlarda da merhamet ve yardımlaşma olduğunu. Çünkü yumurtlamalarına rağmen bazı tür anne kuşlar bebekleriyle yakından ilgilenirler. Hatta bazen baba kuş da yardım eder.
Bebek kuşların güvende ve sıcakta olacağı bir yuva hazırlanır. Anne yumurtlar, yumurtalarının mümkün olduğunca yanında kalır ve bebekler çıktıktan sonra bağımsızlıklarını kazanacak seviyeye gelene kadar gereken bütün ilgi ve alakayı gösterir. Hepsinin ağzına teker teker günlerce, haftalarca yemek verir. Kimi zaman baba yedirir yemeği. Evet, spesifik olarak kuşlarda gözlemlediğimiz merhamet duygusu bize anne ilgisinin bireyin diğer canlılar ve evren ile kurduğu ilişkideki yerini çok net bir şekilde gösteriyor. İnsan bilimleri perspektifinden baktığımız zaman merhamet, maneviyat, din konularının çocuğun fiziksel ve bilişsel gelişim şartlarının matematiksel bir sonucu olduğu ortaya çıkıyor. Bakın ben spiritüelite ve din konsepti yalnızca insanların bebeklik döneminde içinde bulundukları bilişsel stimülasyonun sonucudur demiyorum. Spiritüelite ve dinlerin varlıklarının bu gelişimsel kriterler dışında açıklamaları yoktur demiyorum. Yani bu dediklerim bir süper gücün Allah'ın varlığı bilgisiyle kesinlikle çatışmak zorunda değil. Varoluşun temelinde yatan gerçeklik ve spiritüelitenin arkasında yatan faktörler üzerine düşünmemiz, metafizik sorulara doğru cevaplar bulmamız açısından çok önemli. Spiritüel, ezoterik dünyanın ayakları yere basan bir düşünce ve felsefe üzerine kurulması açısından çok kıymetli. Farklı dinlerin doğru yorumlamaları yapabilmeleri, kendi felsefeleri üzerine daha derinlikli düşünebilmeleri açısından çok önemli. Diğer taraftan bu New Age spiritüeliteler saçma sapan bilgiler, kısa yollarla çok yanlış yönlendirebiliyorlar insanları. Dolayısıyla gelecek spiritüelite ve inançların iyi olmaları ve insanları ikna edebilmeleri için bu dürüstlük çok önemli. Etik ve spiritüel ihtiyaçlar diye adlandırdığımız bu bölümde insanın annesinden gördüğü sevgi üzerine kurduğu bir bilişsel sistemin varoluş hayat boyunca etkileri üzerine düşünüyoruz. Böyle şartlarda yetişmiş olmak hayatımız boyunca kişisel mikro ölçekte ve daha toplumsal makro ölçekte sevgi, yardım, destek değerleri üzerine kurulu kararlar almamızı sağlıyor aslında. Sevgi, merhamet, destek, iyi niyet temalarının dışına çıkan kararlar aldığımızda da hayatta kalmamızı sağlamış olan değerler ile çatışıp self-destructive, toksik bir tutum sergilemiş oluyoruz. Maddesel olarak istediğimiz her şeye sahip olsak da varlığımızın üzerine kurulu olduğu değerleri hiçe saymak bilinçaltımız tarafından hiç iyi karşılanan bir durum değil.